Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun mu Alırım Bir Daha kanalında yepyeni bir videoya tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere birçok yorumda bahsettiğiniz, bana sorduğunuz ve bu videonun başında da gördüğünüz üzere neden Knight Online videosu çekmiyorum'a bir açıklık getirmek istiyorum. Hazırsanız videoya geçelim. Arkadaşlar bu sorunun cevabı kolay değil. Öncelikle sorunun başına dönmem lazım. Anvil videosuna dönmem lazım. Yani kanalımızın bir anlamda tanınmasına vesile olan videoya dönmek istiyorum. Anvil videosundan önce benim uzun bir süre Knight Online oyunculuk geçmişim vardı. Onun öncesinde de çok öncelerinden bahsediyorum. Yani lise yıllarımda bir iki defa P V P server kurmuştum. Yani bunlar küçük çaplı serverlarda, öyle büyük değildi. Ve orada bir miktar da olsa yazılımla alakalı birkaç şey öğrendim. Sonrasında üniversiteyi kazandım. Bilgisayar mühendisi olarak bilgisayar mühendisliği bölümünde üniversiteyi okudum. Üniversiteyi okurken yine aktif bir şekilde Knight Online oynadım. Ve en son üniversiteyi mezun oldum ve bir iş yerinde stajımı yaptım. İş yerinde bilgisayar mühendisi olarak çalışmaya başladım, yazılımcı olarak. Yaklaşık bir sene, bir buçuk senelik bir tecrübem vardı o videoyu çekerken ve bir buçuk senelik S Q L üzerindeki çalışma tecrübemin üzerine bir gün geçiyordum. Tabii bahsettiğim dönem benim üç yıldır Knight Online'ı bırakmış olduğum dönemde. üç sene boyunca ara verdim ve Knight Online oynamadım. Tam o dönem herkesin başına geldiği gibi benim de başıma geldi. Bir Knight Online'a bir bakayım dedim. Ve Knight Online videolarında takılırken Anvil nasıl çalışır diye bir düşündüm. Bir dedim ki hakikaten ya bu Anvil nedir? Bu trilyonların yanında şey nasıl çalışır? Tam o dönem Agito Knight Online Tarihi isimli video serilerini yayınlamıştı. Ben de o serileri izledim. O serilerde aklımda bir şey kalmıştı. Knight Online'ın kaynak kodlarının sızdırılmış olduğu o da. Bu çok dikkatimi çekti. O an dedim ki ya Knight Online'ın kaynak kodları sızdırılmış. E, YouTube'da da üç beş tane içerik var. Hiçbiri hiçbir bilimsel kanıt göstermiyor. Sadece oradalar. O videolar tamamen popülist bir yaklaşımla. Ha öyleymiş. Hayır böyle. Yok X value doğru mu? Yok işte Anvil öyle çalışmaz böyle çalışır. Püfür püfür sigara içerken video falan çekilmiş. Ben de dedim ki açayım harbi harbi bakayım. Bu sızmış kaynak kodları ne? Ve GitHub ortamında ilk aratmamı yaptım ve direkt buldum. Ya bu kadar kolay buldum ki hala daha bana kaynak kodlarını istiyorlar. Neden kaldırdığımı da açıklayacağım az sonra. Arkadaşlar <laughs> GitHub'a girip arattığınızda kolayca buluyorsunuz. Neyse ve kaynak kodlarını inceledim. Onun üzerine bir video çektim. Hemen önceki videom yanlış hatırlamıyorsam bütün dünyayı aldım videosuydu. Mount and Blade isimli oyunda bütün dünyayı aldım. Abi bütün dünyayı aldım. Yani bu öyle kolay bir şey değil. Haritadaki her yeri ele geçirdim. Ve bunu kadın bir karakteri oynayarak. Oyundaki en zor achievement bu arada. Yani yüzde birinin falan aldığı bir achievement yanlış hatırlamıyorsam. Aşırı zordu. Ya o video izlenmedi abi. Hala izlenmedi. bin beş yüz bu kadar. Ve inanılmaz katlar var. Böyle kese kese yapmışım. İnanılmaz bir video. Çok emekli.
Ve hiç izlenmedi. Abi bir attım sabaha iki bin oldu. Sonraki gün işe gittim döndüm on bin olmuş. Yattım sabah kalktım yirmi beş bin video. otuz bin derken ne oldu? Entity Game yayınında videodan bahset. Levo ile birlikte Kinart yanlış hatırlamıyorsam karşısındaki de Levo'nun.
Bir de on beş yılda çözülemediyse ne zaman çözülecek?
Hı hı.
Yani çözülemiyor demek ki.
Yok, son bir tane YouTube videosu gördüm ben mesela, bir oyunla ilgili bir kanal paylaşmış ve tamamen kodlarına kadar incelemiş.
Hmm, onu ben de gördüm. Attılar bana.
Bak gerçekten çok düzgün bir şekilde anlatmış.
Evet.
Her şeyi demiş ki burada bakın kodlamalar halinde ve adamlar her seferinde üçer dörder sorgu koymuş ki hata olmasın. Her şeyi yazmışlar ve tamamen şansa bırakmışlar. Ve gerçekten öyle.
Birlikte videodan bahset. Ve benim video patladı. Oldu yüz elli bin, yüz bin, yüz kırk binlerde herhalde, tam bilmiyorum. Ve inanılmaz bir izlenmeye ulaştı. Ve kanala Knight Online'cı kitle aktı. Bildiğiniz kanal Knight Online kanalı gibi bir şey oldu. Ya ben de bu inanılmaz ilginin karşısında boş duramadım. Dedim ki hani ne kadar oynamıyor olsam da Knight Online'e bir içerik daha çekeyim. Çünkü gelen arkadaşları da tamamen yüzüstü bırakmak istemiyorum. Bir Knight Online videosu daha çektim. Daha doğrusu Rise Online inceleme videosu çektik kardeşimle beraber ve kırk küsür bin izlendi ki bu da çok iyi izlenme yine. Ve ardından farm yapamayan adamı çektim. Daha doğrusu farm yapamayan değil, premiumsuz farm yapan adam videosunu çektim ki e, otuz küsür binde o izlendi. Bayağı iyi izlendi. otuz sekiz bin falan olabilir, bilmiyorum. Ve ne oldu biliyor musunuz? Abi herkes Knight Online içeriği istemeye başladı benden. Ama inanılmaz şekilde Knight Online içeriği isteniyor. Bütün yorumlar Knight Online, e, abi dropları incele, abi gemleri incele, premium mantığını incele. Her yer Knight Online oldu. Şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Knight Online videosu çekmek ve diğer videolar çekmek diye ikiye ayrılıyor şu an videolar. Knight Online videosu çekmek kolay değil. Knight Online videosu çekmek için bir çok sağlam karakterin olması lazım. Bu karakterden kastım belki üç dört bin liralık bir karakterden bahsediyorum. Çok ciddi zamanın olması lazım. Her ay en az beş yüz lira premium cash vesaire alabilecek e, bütçen olması lazım. Ve kusura bakmayın ama bir bilgisayarın olması lazım en base'inden. Benim bilgisayarım yok. Evimi soydular. Bilgisayarımı çaldılar. Evet, bir bilgisayar mühendisiyim ama kendime ait bir bilgisayarım yok. Yani devlet de bana herhangi bir yardım yapmıyor. Hani mesleğimi icra edebilmem için gereken aleti almam konusunda vergi indirimi vesaire yapılmıyor. Ve e, uçtu gitti bilgisayar fiyatları, ben bilgisayar alamıyorum. Zaten ortalıkta inanılmaz bir işsizlik var. Maaşlar az çok belli. Ekonomik durum az çok belli. Şirket bilgisayarı ile elimden gelince içerik çekmeye çalışıyorum. Şimdi oturup yirmi dört saat farm yapan bir adam videosunu çekemem ben. Veya C S V'de çok sağlam bir klanla işte C S V yapan birini çekemem. beş bin liralık warrior videosu çekemem. yüz bin liralık warrior videosu çekemem. dört yüz keşine V S atan adam videosu çekemem. Ve kabul edin, Knight Online içerikleri bu. Ya farm yapacaksın, oturup çok ciddi zaman ayırıp farm videosu çekeceksin ya da e, Enteresan, ütopik, hani çok paranın harcandığı içerikler çekeceksin. Ya da açıp kaynak kodlarını <laughs> inceleyeceksin. Benim gibi bilimsel yaklaşacaksın, akademik yaklaşacaksın olaya. Peki niye kaynak kodu incelemiyorum? Kaynak kodu incelemememin sebebi şu. Girerseniz Anvil videosunun aşağısına bahsettiğim kaynak kodlarının linkini kaldırılmış olduğunu göreceksiniz. Neden kaldırdım? Çünkü Entity Game telif atacağını söyledi. Canlı yayınında söyledi. Dedi ki o kaynak kodlarını kaldır yoksa telif atacağım. Eğer o kısmı bulursam buraya montajlarım. Eğer o video YouTube'daysa.
Gerçekten ya o videoyla alakalı eğer video sahibi de izliyorsa sadece verdiği linklerden dolayı mesela normalde telif yiyebilirdi kanalı. Çünkü bildiğin yani oyun dosyalarına falan bir şey vardı. GitHub'la alakalı bir şey vermiş, link vermiş. Onu kaldırması gerekiyor mesela. Onu da buradan değil kendisi izliyorsa söyleyeyim. Çok
Kısaca adamlar sadece kaynak kodunu incelememe değil, adamlar üstü kapalı bir şekilde bizim oyunumuzun kodlarını incelemeyi bırak diyorlar. Ve hakları da, yani Knight Online dediğimiz şey bir marka. Knight Online dediğimiz şeyin Türkiye'de bir ofisi var. Vergi veriyor. Yurt dışında ne vergiler veriyor bilmiyoruz. Ve bu bir para kazandıran bir mekanizma. Sen şimdi bu mekanizmanın kaynak kodlarını tutup ifşa edersen, insanlara anlatırsan ne kadar akademik sebeplerle, bilimsel amaçlarla, güzel amaçlarla yapıyor da olsan, oyunu geliştirmek amacıyla da yapıyor olsan bu suçtur. Yani karşılıklı izinler alması, iki tarafın da bu konularda mutabık olması gerekiyor. O yüzden benim Knight Online yapma imkanım yok. Yani Knight Online içeriği çıkarmak benim için gerçek anlamda bir zulüm. Yok çünkü. Hani karakter yok, karşılayacak ekonomik durumum yok, bilgisayar yok ve diğer hiçbir şey yok. Benim elimde bir tek mesleğim var. Mesleğim dediğim ben e, gerçekten iyi bir bilgisayar mühendisiyim. E, hem donanımsal hem yazılımsal açıdan iyi olduğumu düşünüyorum. E, C Sharp masaüstü algoritmaları, e, masaüstü uygulamaları üzerine iyi olduğumu düşünüyorum. Tahmin algoritmaları üzerine de iyi olduğumu düşünüyorum. Şimdi bir dönem oyun geliştiricilik yaptım. Oyun geliştiricilik geçmişim de var. Özellikle üniversite döneminde oyun geliştiricilikle de uğraştım. Yani mesleğimde iyi olduğumu düşünüyorum ancak şu an benim Knight Online çekme lüksüm maalesef bu anlattığım sebeplerden dolayı yok. Ya ben de isterim sizlerle birlikte gerçek anlamda oyundaki işte X neden böyle, Y neden böyle göstereyim. Mesela bir örnek vereyim. Bunu da artık kızmazlar diye ümit ediyorum. Niçin üstünüzde yirmi bir G B var? Niye yirmi bir G B'nin üstüne bir G B daha koyamıyorsunuz oyunda üstünüze? <laughs> Sebebi ne biliyor musunuz? Bakın dalga geçecek bazı arkadaşlar. Kaynak kodlarını inceledim. Şu an hala bu var mı bilmiyorum. Yani yirmi bir G B'den fazla alabiliyor musun bilmiyorum ama e, kaynak kodlarındaki sebebi şuydu. iki üstü otuz iki uzunluğundadır integer sayılar. Eğer bir sayı signed int ise, yani signed ne demek? İşaretli, yani eksi ve artıyı tutan uzunlukta integer sayısı bir bit eksi mi artı mı durumunu tutar. otuz bir bitse sayının kendisini tutar. iki üstü otuz bir yaklaşık iki milyar yüz kırk küsür milyon muydu? Öyle bir şeydi. Öyle bir sayıya tekabül ediyor. Yani yirmi bir G B'ye tekabül ediyor. Eğer ki siz yirmi bir G B'nin üstüne bir fazla alırsanız o sondaki int sayı bütün digitlarda olduğu için signed biti, yani sayının eksi mi artı mı olduğunu tutan bit bir artıyor ve eksi değerini almış oluyor. Bütün üstünüz eksiye düşüyor coin olarak. yirmi bir G B'nin üstünde Para aldığınız zaman eksiye düşmenin sebebi işte bu. Çok basit bir şekilde integer tanımlanmış olan sayı double cinsinden tanımlansa ya da big int şeklinde tanımlansa böyle bir sıkıntı yaşanmayacak. Ya bu kadar basit bir şeyi ancak konuşarak, olaya bilimsel ve akademik yaklaşarak çözebiliriz. Bu projeyi genişletsek, gerçekten M-Game'de işin içine dahil olsa, bütün herkes bir katkıda bulunsa, proje genişlese, mesela bu da farklı bir düşünme açısı. E tabii şu an birazcık ütopik bir şeyler düşündüm. Bu adamlar elbette kaynak kodu bizimdir, hadi hep birlikte geliştirelim diyecek halleri yok ama e, yani durdurmasalar da iyi olurdu. Bu konuda yetkin kişi de az. Yani gerçekten bilgisayar mühendisliğini bitirmiş bir sürü kişi bilgisayar mühendisliği yapmıyor. Çünkü kod okumak kolay bir şey değil. Herkes coder gibi görünüyor dışarıdan. Kod okumak gerçekten kolay bir şey değil. E hadi okuyor, okusun, birkaç kişi daha içerik çıkarsın. Niye daha sonra içerik çıkmadı? İşte arkadaşlar o yüzden çekemiyoruz. Ee, ama şu var. Knight Online içeriği gelmeyecek mi? Gelecek. Knight Online da gelecek. Aynı şekilde teknolojik bilimsel içeriklerde kaldığı yerden devam edecek. Hem işlemcilerden bahsedeceğiz. Ekran kartlarından, transistör ve yarı iletken teknolojilerinden bahsedeceğiz. Kuantum bilgisayarlardan, cloud teknolojisinden bahsedeceğiz. Ve bununla ilgili ya yazılımdan, yazılımcılık nedir, neyle başlanması lazım ve birçok farklı içerik, yani kanala yüklemek istediğimiz orijinal güzel bir sürü içerik var. Bunların hepsini zamanla şey yapacağız. Hepsini yükleyeceğiz. Buradayız e, ve e, bu kanalı bırakmadık. Kanal devam ediyor. Sadece dediğim gibi bu Knight Online içeriği biraz daha pahalı olduğu için diğer içeriklere göre her açıdan, hem maddi hem manevi açıdan bu şekilde icap etti. Sebebi budur arkadaşlar. Yine de her tür konuyu sorabilirsiniz. Hala daha yeni video attığım zaman altında mesela hiç alakası yok Knight Online'la. Abi gem sistemini araştır, dropları araştır, premiumları araştır. İşte araştıramamın sebebi bu. E, yani bir baskıdan kastım sürekli bir baskıdan söz etmiyoruz. Tek bir kere ve sağlam bir baskı kurdu. Ben de onların haklı olduğunu düşünerek bu süreci devam ettirmedim. Evet arkadaşlar, umarım beni anlamışsınızdır. Niçin Knight Online içeri gelmediğini anlamışsınızdır. Benim elimde olmayan sebeplerden dolayı biz de bir Knight'çıyız. Her ne kadar uzun süredir oynamıyor olsak da ara ara oyuna dönüyoruz. Çünkü ara veriliyor. Bu oyun bırakılmıyor kolay kolay. Bu oyun e, yani Knight Online gerçekten bizim için özel bir değere sahip. Bizim geçmişimiz Knight Online. Yani sayısız anı. Hala da Knight Online'da tanışıp çok yakın arkadaşım bir sürü var. Hepsinin cep telefonu var. Storylerine cevap yazıyoruz vesaire. O yüzden bu oyun değerli bir oyun. Bu oyunu bırakma gibi bir niyetimiz yok. İçerikleri de devam edecek. Sadece e, dediğim gibi ara verdim. Anlayışınız için çok teşekkür ederim. Bakın bu arada yeni videolara da hiç beğeni, izleme gelmiyor. Arkadaşlar farkındayım, ilginizi çekmiyor ama en azından bir girip beğeni atıp da çıkabilirsiniz. Yani bunu da bize çok görmeyin. Okey. Belki dikkatinizi çeker, belki ilginizi çeken bir iki dakika verin, şans verin. Belki yeni nesil videolar da hoşunuza gidebilir. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Alırım bi dal deyin abi. Her şeye. Hayatımı alırım bi dal.